Aa.
Allah.
<laughs>
Mermi mermi mermi.
Oğlum kapsül kapsül beyler bak hep geç kalıyoruz.
Bak bu sefer bak ciddi söylüyorum.
Bu Heh.
Genelde katil benim peşimde oluyor. Bak arkamda dolaşanı sıktım komple. Net ya.
<laughs> Güzel taktik evet.
Arkamda dolaşanı sıktım. Hemen böyle sıktım.
Bertan. Bertan nerede? Heh, ben onu bir takip edeyim.
Umurumda olmaz.
Oğlum burada kapsül var. Kapsül oğlum. Kapsül arayın kapsül. Bu kim yine?
Kim bu kim bu?
Bak Serhan bak Serhan yine peşindesin kanka yapma.
Gel.
Aha Serhan bu sen mi içtin? Serhan bu sen mi içtin? Beyler Serhan'a dikkat edin. Aha
Şu an nerede sıkıyor?
Serhan'ın sesi de çıkmıyor beyler.
Aa.
Serhan'ın sesi de çıkmıyor.
Kim geldiyse burada da içmiş.
Vur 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 kaçıyor.
Beyler, beyler bak Serhan beni yalnız.
Vur.
Heh.
Serhan'a vur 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 sık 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 sık.
Aynen abi.
Bak, kapsül aldım abi.
Konuşmayın.
Çıkın. Kapsül.
Kime sıkıyor?
Bir dakika sen, sana ben izleyici koyacağım da ondan sonra.
Tamam.
İzleyici koyunca ne oluyor?
Bu Çenk kimdi?
Sen dönüşürsen haberim olur.
Çenk kimdi dede? Abi şu dedeye dikkat edin. Bu dede bu cenabetliğiyle.
Vallahi ben
<laughs> Ee,
Bak, ben şüpheleneyim, haberiniz olsun.
yeteri kadar kanıtlanıyorsun bu arada.
hayır ben senden şüpheleniyorum lan sen mi takip ediyorsun?
Kapsül nerede?
Kim?
Kapsül. Gezli, gezli kızı.
Sarı saçlı kimdi?
Kanka sarı erkek benim.
Şuradaki kanı kim içti?
Sarışın erkek benim. Sarışın kadın Serhan ve Serhan oyun başından beri beni takip ediyor. Çünkü beni kıstıracak abi. Geçen oyunun intikamını alacak.
Senin kan içti. En çok yakında kan içtim. Sessiz sen vardın orada.
Ben. Ben mi? Oğlum saçmalama sen içtin lan. Kanı benim önümdeki. Aa.
Arkamda gezeni vuruyorum bu arada net söylüyorum.
Aynen. Oğlum kapsül yok lan.
Ben de bakıyorum arıyorum da.
Ve mermi.
Koşmadan arasan.
Ne lan?
Aha.
Dedim amına koyayım.
Yok yok ya şey var.
Serhan bak Serhan sen çok kötü beni enseleyeceksin. Enseden yiyeceksin sen beni.
Kim içti bunu?
Kemal kapsül aldı.
Aha aha aha. Aha.
Kim içti bunu?
Aha.
Kim içti bunu açıklayın. Aha yakaladım.
Aha.
Bu afrolu kim?
Ya Kemal kapsül aldı, kapsül yok diyor. Kesin Kemal.
Hayır oğlum ben kapsül aldım taktım başka kapsül alıyor arıyorum.
Perfect.
Tamam abi kapsül.
Alex kim? Kemal. Öfkelendi işte kapsül var.
Kemal bize bak.
Şimdi dönüşebilir.
Bu öfke ne oluyor Bertan? Yani tamam dönüşüyor da.
Dönüşebiliyor. Kan olmasa bile şu an dönüşüyor ya. Hadi.
Aha.
Diğer bölgeye bakayım abi kaç.
Diğer bölge abi.
Kaç kaç.
Bak bak Serhan beni bak Serhan beni Serhan sen var ya. Bak Serhan. A
Kemal oynayın Kemal.
Niye abi? Abi saçmalama salak mısın? Oğlum boşu boşuna var ya. Boşu boşuna.
Kim o kim?
Kemal harita yerim Kemal.
Boşu boşuna.
Kan içti. Kan içti.
Diğer bölge nerede lan?
Hayır sen işte benim benim önümdeki kanı.
Ee, fener var, alacak var mı? Fener.
Aa, buradan kaçıyorum.
Tamam. Sen İnşallah değilsindir be.
Kemal bak, Kemal Kamış'tı. Kapsül yok dedi, kapsül aldı.
Oğlum içmedim. Oğlum kapsülü ben aldım taktım, sen manyak. Manyak herif ya. Kapsülü taktım diyorum ben. Bak şu an, şu an kapsül arıyorum.
Ben birini gördüm bakıyorum. İçeceksen hiç çekinme ya. Kemal abi çekinme çekinme, benden çekinmene gerek yok.
Ha. Ha iyi kanka, susamıştım dur. Allah'ım ya Rabbim ya.
İzleyici varsa alın istiyorum.
Aynen.
Seren sen alsana.
Aa,
Biriniz uzak dursun.
Bak. Kimden şüpheleniyorsan ona. Ya Serhan var ya, ben de can man bırakmadın ya.
O yukarıdaki kim bizi izleyen?
Aa mermi.
Doğancan abi değilsin değil mi?
Yok lan yok değil.
Tamam.
Bu ne lan?
Orada geri çekelim ya. Şunu içelim gel.
Dede sen beni çok korkuttun.
İçmedim içmedim.
Al.
ay, bir şey çıktı orada.
Ve o onu alsanız o çok önemli.
Aa, aa.
Onu alın.
Ne abi şu şey mi? İ, şu mu? Al.
Şimdi
Al al. Lan. Lan ne yapıyorsunuz? Lan.
Nasıl kör ettim ama bu kim?
Abi dur dur. Şunu alın abi. Ha. Ya.
Onu alın onu al.
Aç aç bas üstüne.
Ha alsanız onu.
Tamam abi aldım.
kimler?
Lan oğlum beni yalnız bırakmayın.
Kapsül kapsül bu.
O Alper. Kazador katil.
Evet Matador katil. Ve dede de katil.
Kazador katil.
Yok ben değilim.
Lan ne yapıyor? Oğlum lan kim hasar veriyor bana?
Ne oluyor ya?
Korktum yemin ederim korktum arkamda gezmeyin.
Vallahi bak. Şş. Aynen. Oğlum on canım kaldı yine ya durduk yere. Oğlum.
Dede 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 dede.
Ben değilim değilim.
Nasıl vurdum?
Oğlum.
Headshot yedi.
Bana niye sıkıyorsunuz? Siz manyak mısınız ya? Bağıramıyorum evde şimdi.
Bu arada.
Ha? Abi kapsül ya. İşte ben diyorum size kapsül diye.
Ya.
Abi hep beraber gezin kapsülü arayın ya.
Aynen abi söylüyorum ben. Allah. Bu canavarlar beni korkutuyor ha.
Kapsül kutusuna gidiyorum.
Kapsülü buldunuz mu?
Aa, aldım. Zırt al diyorum. Olur bana sıkıyorlar.
Çabuk çabuk çabuk.
Kapsül kutusu nerede lan?
Uzaktan mı bulamadınız?
Ben.
Bak bu kim beni takip ediyor?
Hadi yine öfkelenme. Kapsülü bulamadık. Geçmiş.
Ben. O ben koydum kapsülü götürdüm.
Bir tane de iki tane.
Lan.
Biri dönüştü bak ha.
Ne oluyor lan? Dur geldim kanka. Aha, aha lan saldırıyorlar. Kim kim? Kim saldırıyor? Kim o? Alper mi?
Ben.
Tamam değil mi?
Bak bak yine sa- Aa, kaç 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 kaç. Aha. Kim, kim düştü?
Ama puan etmişim.
Kim düştü abi?
Önemli, önemli işte oldu.
E, bravo. Evet, Trenos çak kardeşim.
Kemal abi.
<laughs> Çak kanka.
Yok Alper Alper.
Demedim oylamadım.
<laughs> Lan ya. Alper biraz erken dönüştün kanka.
Ama Kemal abi belli etti de. Bak yaşlı amca da belli etti.
Niye abi? Niye belli etti?
Beni kim öldürdü?
Bir ben ben e, Alper'i yedim iki kere.
Ben üç kere adam öldürdüm. Bak üç kere öldürdüm sizi ha.
E, K S K bir Lisa'yı yedim, bir de Cenk'i yedim kanka. <laughs> Doğancan'la Alper'i ben yedim.
Benim bir kere de.
Tamam, bir de Doğancan'ı yedim. Beni öldürmüş. Beni.
En son herhalde Kemal yedi.
Aynen, ben yedim en son seni.
Ben birini öldürdüm de.
Ama bak ben abi bir şey diyeceğim.
İki kere üç kere öldürdüm.
Gerçekten ben kan torbası içmedim. Bir baktım oradan Serhan içmiş. Sonra bana diyor ki Kemal içti, Kemal içti.